Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlere YouTube videosu çekmeye karar verdim. Dün itibariyle hem YouTube canlı yayınlarına hem de YouTube'a video atmaya karar aldım arkadaşlar. Sizlerle de birlikte keyifli zamanlar geçireceğiz diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz ve paylaşırsınız. İlk canlı yayınımı İM Deniz Özen'le birlikte, IM Satranç kanalıyla birlikte yaptım arkadaşlar. O linki de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz o videoyu da seyredebilirsiniz ve beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Maça geçelim arkadaşlar şimdi. Maç 2017 senesinde oynandı. Ben o zaman uluslararası ustaydım ve ikinci GM normumu almaya çalışıyordum. GM norm turnuvasında Nikhil Kumar Amerikalı oyuncuya karşı denk geldim ilk turda. Ve rakibim çok genç olduğu için çok fazla varyant oynamıyordu. Bu yüzden ben de birazcık ilginç bir varyant seçmek istedim. Oyun Karokan açılışı ile başladı ve ben F3 hamlesiyle devam ettim. Çok aslında nadir oynanan bir hamle diyebilirim. Yani ana varyant olmadığını söyleyebilirim. Nadir olmasa bile çok fazla tercih edildiğini de söylemek doğru olmaz. F3 varyantı birazcık ilginç, keskin devam yolları olan bir varyant. Beyazın amacı siyahlar D alır E4 aldığında F alır E4 ile merkezini kuvvetlendirmek diyeyim. Ve geçen gün ilgimi çok enteresan bir şey çekti arkadaşlar. H1 A8 diagonalinde tüm taşlar aslında tüm kareler doldu diyebiliriz. O yüzden çok ilginç bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. Daha 3. hamlede. Siyahlar burada E6 ile devam etti. Ancak D alır E4, F alır E4, E5 ile devam eden bir ana varyant var. Bu şekilde devam etmeyi tercih etmedi rakibim. Tabi siyahın fikri şu: eğer beyazlar D alır E5 alırsa vezir H4 şahtan sonra siyahlar çok ciddi bir avantaj elde edecek. Hatta neredeyse konum siyaha kazanç. Çünkü eğer G3 sürersek, hatta göstereyim şu şekilde, G3'ten sonra vezir E4 şahtan sonra beyazlar kale kaybediyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tabi ben bunların farkındayım. Bu yüzden beyazlar at F3 ile devam ediyor. Normalde de beyazlar önce fil C4 çıkarlar, sonra rok atarlar. F7'ye çok ciddi bir baskı var. Bu yüzden oyun ilginç oluyor, taktiksel oluyor ve rakibim tercih etmedi o at F3 fil C4'lü konumlara girmeyi.
E6 ile devam etti. At C3, fil B4, A3 sürdüm ben. Burada başka hamleler de var. Tabi at E2, fil F4 tarzında bir yapı da var. At E2'nin fikri şu. Beyazlar A3 sürüp fil alır C3'ü atla almak istiyor. Piyon yapısını bozmamak için. Ki bu da çok mantıklı bir devam yolu. Ama benim modum birazcık daha böyle agresif ve saldırgan olmakta. O yüzden A3 ile rakibime karar vermeye zorlattım. Fil alır C3, B alır C3, D alır E4. Tabii ki burada beyazlar F alır E4 oynayamaz. Vezir H4 şahtan sonra ilk baştaki konumlarda da gördüğümüz gibi vezir H4'ten sonra siyahlar E4'teki piyonu kazanıyor. Eğer G3 sürersem de vezir alır E4'ten sonra yine kaleyi kaybetmeyi başarıyorum. Buna da izin verme şansım yok açıkçası. Bu yüzden vezir E2 hamlesini tercih ettim. Vezir E2 hamlesinin amacı şimdi siyahlar vezir H4 şah çektiğinde şahımızı hem D1'e kaçabiliriz hem de vezir bu sefer E4 piyonunu koruyor. Diyelim örnek bir varyant verelim. At D7 çıksın mesela siyahlar. F alır E4, vezir H4'ten sonra çok rahat bir şekilde ya G3 ya şah D1 artık neyse oynayabiliriz. Çünkü E2'deki vezir E4'teki piyonu koruyor. Bunun amacı bu. Tabii ki de at D7 gibi bir hamle yapmasını bekleyemeyiz siyahların. Buradaki ana devam yolu C5 hamlesi. C5 hamlesinden sonra siyahların hiçbir sıkıntısı yok. Ama devam ediyor oyun ve ben bunu iyice analiz etmiştim. En azından karışık bir konum elde etmeye çalışacaktım. Rakibim burada <clears throat> E alır F3 oynadı. Aslında çok beklediğim bir hamle değildi. Çünkü ben rakibimin teoriye daha hakim olacağını düşünüyordum. Ve C5 hamlesini bekliyordum. E alır F3'ten sonra aslında açılış bilgim benim bitti. Çok erken bir şekilde bilgim bitti. Ve burada karar almam gerekiyordu. Ya vezirle F3'ü alacaktım ya da atla. Burada ben ilginç bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Atla da almak mümkündü. Belki de en iyi hamle aslında. Ama ben vezir alır F3 yapmaya çalıştım. Neden? Çünkü farklı bir amacım vardı. Fikrim fili D3'e çıkıp veziri E2'ye geri döndürüp at F3 çıkmak ve oyunda da zaten böyle devam etti. Taşlarımı ben bu şekilde yerleştirip siyahın şah kanadına bir hücum yapmayı en azından planlıyordum. Burada rakibim at F6 çıktı. Ben planımı devam ettirdim. Fil D3, at D7, vezir E2. Bahsettiğim gibi atı F3'e yerleştirmek istiyorum. Neden diye soracak olursanız F3'teki at hem E5'e gidebilir hem G5'e gidebilir ve siyahın şah kanadına çok rahat bir şekilde saldırabilir. Ama atı E2'ye çıksaydım mesela çok hızlı bir şekilde rok atabiliyorum. Ancak atı konumun devamında nereye götüreceğimin tam farkında değildim. O yüzden vezir E2 oynamayı tercih ettim. Rakibim vezir E7 oynadı. At F3, B6, rok, rok. Taşlarımız çok iyi yerlerde şu an. Ancak gelişimimizi henüz tamamlamadık. O yüzden daha Daha aktif bir konum elde edebilmemiz için taşlarımızın hepsini kullanmamız lazım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi C1'deki fil daha gelişmediği için benim hemen fil G5 hamlesiyle oyuna devreye soktum fili. Vezir D6 oynadı rakibim. Ne yapmaya çalıştığını doğrusu çok fazla anlayamadım. Ama burada aslında ben size şu soruyu sormak istiyorum. Beyaz olsaydınız bu pozisyonda hangi hamleyi tercih ederdiniz? Bakalım hanginiz cevabı bulabilecek? İsterseniz hemen yorum kısmına yazın bu hamleyi. Sonra videoyu devam ettirin. Videoyu durdurup düşünüp hamleyi yazdığınızı varsayıyorum. Bu konumda beyazlarla çok fazla fantastik bir hamle yapmadım arkadaşlar. Eğer aklınıza başka bir hamle geldiyse hiç öyle düşünmeyin. Burada beyazlarla kale A E1 oynadım. Neden kale A E1 oynadım diyeceksiniz. Çünkü beyazlar saldırıya başlamadan evvel tüm taşlarını oyuna getirmeye çalışıyor. Acele etmiyorum. Dikkat ederseniz A1'de oynamayan bir taşım var. O yüzden at E5 ya da fil F6 tarzı hamlelerle acele etmiyorum. En iyi hamle olmayabilir kale A E1 ama şunu aklınızda tutun. Her zaman saldırırken tüm taşlarınızı dahil etmeniz gereklidir ya da olabildiğince taş getirmeniz önemlidir arkadaşlar. Kale A E1, fil B7, at E5. Peki önceden at E5 gitseydim bunun farkı neydi? Şöyle düşündüm ben oyun sırasında. At E5 gidersem at alır E5 alacak. D alır E5'ten sonra rakibim vezir C5 şah çekecek. Şah H1'den sonra da rakibim at D7 ile oyuna devam edecek. Benim hesabımda şöyle bir varyant vardı. Vezir H5, G6, vezir H4. Ve bu vezir H6 pardon. Ve fikrimiz şu. Fil F6 gidip mat edeceğiz. Ama şunun şöyle bir sıkıntısı var. Burada siyahlar vezir alır E5 alıp veziri G7'ye gidebiliyor. Ve ben bunu istemiyorum. Dikkat ederseniz A1'deki kale E1'de olsaydı kale alır E5'ten sonra beyazlar oyunu kazanıyordu. Bu yüzden kale A E1 ile saldırıya başlıyorum. Fil B7, at E5 ve C5. Rakibim beyaz renkli filinin önünü açıp bir karşı oyun elde etmeye çalışıyor. Şimdi sorum tekrardan sizlere arkadaşlar. Burada beyaz oynar ve kazanır. Biraz düşünebilirsiniz. Tamamen varyant force, maçın sonuna kadar hesap edebilirsiniz. O yüzden lütfen acele etmeyin. Bunu da yoruma yazabilirsiniz ve umarım kombinasyonu bulmuşsunuzdur. Fil alır F6, at alır F6, kale alır F6, G alır F6, vezir G4 şah. Şah H8 ve vezir H4. Buraya kadar zaten az çok gördüğünüzü düşünüyorum. Beyazlar hem F6'dan mat istiyor Asıl H7'den mat istiyor ama F6 piyonunu da istiyor diyelim. Rakibin tek çaresi F5 sürmek. Vezir F6 şah, şah G8. Ve şimdi eğer oradan buraya kadar gördüyseniz acaba devamını da gördünüz mü? Gördüyseniz çok tebrik ediyorum ve devamını da gösteriyorum. Kale E3 arkadaşlar. Kale E3'ten sonra kale G3 mat tehdidim var. Rakibim F4 sürdü. Fil alır H7 aldım ve rakibim terk etti. Terk etmesinin sebebi de şu. Şah alır H7 alsaydı kale H3 şah, şah G8 ve dürüst olacağım. Ben burada kale H8 mat ile bitirecektim. Hatta şöyle bir soru sorayım size arkadaşlar. Bu H8'deki kale hatırlıyor musunuz hangi kaleydi? A1'deki kale arkadaşlar. A1'deki kale tam şöyle bir yol çizdi. Hatta tam çizemedim. Kale H3 şimdi oldu. Ve 24. hamlede arkadaşlar A1'deki kale H8'e geliyor ve mat ediyor. Umarım keyif aldınız bu videoyu. Keyif aldıysanız lütfen beğenin, paylaşın. Beni tüm sosyal medya kanallarımdan takip edebilirsiniz. Hem Twitch, hem Instagram, hem YouTube. Abone olmadıysanız da lütfen abone olun ve kanalı birlikte büyütelim. Güzel videolarla karşınızda olacağım. Daha güzel yayınlarla da birlikte karşınızda olacağım. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar dediğim gibi destek olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarda ve başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Satrançta kalın.